Sesleniyorum. Bu taraf Atatürk Mahallesi, bu taraf İnönü Mahallesi, bu cadde Demokrasi Caddesi. Partimizin, partimizin tarihinin onur nişanesi, Cumhuriyeti kuranlar, çok partili rejimi getirenler, Türkiye'ye demokrasiyi, sandığı getirenlerle ne kadar övünsek azdır. yüz on iki gündür adalet ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Karşımızdakiler milletten korkuyorlar, sandıktan korkuyorlar, meydanlardan, sokaklardan korkuyorlar. Onlar sokağa çıkamıyorlar, pazara gidemiyorlar, hatrınızı soramıyorlar. Ülkenin kötü gidişine engel olamıyor, hesap vermeye gelince sizden bucak bucak kaçıyorlar. Ekrem Başkan'ı alacağız, iktidarı alacağız. Millet kazanacak, halk kazanacak, biz kazanacağız. Sancaktepe'yi geçmişte kendi kalesi sayanlar gördüler ki Sancaktepe iktidarın kalesi değil. Kale siyaseti bitmiş, artık burası milletin kalesidir, milletin kalesi. on iki tane şehidimiz için saygı duruşunda bulundunuz. İstiklal Marşımızı okudunuz. Ben de şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Ancak böyle bir ihmali bir türlü içimize sindiremiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak on dokuz askerimizin mağar, bir mağaraya sokulup metan gazından on ikisinin hayatını kaybetmesini, ordumuzun envanterinde insansız araçlar, robotlar varken oraya ölçüm cihazlarının çok önceden gitmesi gerekirken evlatlarımızda gaz maskesi, oksijen tüpünün olması gerekirken bunların bir kısmının ihmal edildiği, tedbir alınmadığı ve boşu boşuna on iki aslan parçasını kaybettiğimizi düşündükçe bunu bir türlü içimize sindiremiyoruz.
Bir metan gazı ölçüm dedektörünün bin yüz lira, sadece bin yüz lira olduğu bu noktada bu büyük ihmali asla kabul etmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bunu sonuna kadar araştıracak. Milletimize söz veriyoruz. Mehmetçiğin canını hiçe sayanlardan mutlaka hesap soracağız, mutlaka. on üç buçuk milyon işsizimiz var. Son on yılın en kötü durumu ve maalesef ne eğitimde ne işte istihdamda olan ev geci, ev genci olarak nitelendirilen gençlerimizin sayısı dört buçuk milyonu buldu. Ama parayı pul olmaktan kurtaracak, yoksulluğu kader olmaktan kurtaracak, gençleri işsizlikten kurtaracak, bu ülkeyi yüz yıl sonra bir kez daha kurtaracak ve bir kez daha kalkındıracak biri var derseniz o birisinin adı bu ülkeyi yüz yıl sonra kurtaracak olan yine Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhurbaşkanı adayımızın adı da Ekrem. Maalesef dün akşam Silivri'de olmayıp bu akşam olan yiğitlerimiz var Silivri'de. Hepsinin tek günahı var. AK Parti'yi yenmek, Tayyip Erdoğan'ı yenmek. Ama Erdoğan şunu bilsin ki biz Ekrem Başkan'la Erdoğan'ı dört kez yendik. Hiç yenilmedik. Biz iki seçimdir Erdoğan'ın adaylarını teker teker yeniyoruz. Erdoğan Ekrem Başkan'ı bir kere bile yenemedi. Bir yenilmez varsa Ekrem Başkan'dır. Onun için korkuyor, korksun, geleceğiz, yine yeneceğiz. Biz kazanacağız. Büyük bir özgüvenle söylüyorum. Hırsızlık yapan, rüşvet alan, devleti zarara uğratan kim varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeri yoktur. Ama senin iftiracılarına kurban edeceğimiz, feda edeceğimiz bir tane de arkadaşımız yoktur. Biz kanun teklifimizi dokuz Mayıs'ta vermiştik. Öyle T R T'den verelim demekle olmaz. T R T'nin duruşmayı bir kanaldan, Baştan sona eksiksiz, savcıyı ne kadar veriyorsa savunmayı da tam vererek, savunmaları arkadaşlarımızın ağzından canlı yayınlayarak ve canlı yayın yapmak isteyen tüm televizyonlara frekans tahsis ederek bu can, bu duruşmaların tam, eksiksiz ve şeffaf olarak yayınlanmasını istiyoruz. Belediye başkanlarıma, arkadaşlarıma güveniyorum. Erdoğan, sen savcına güveniyorsan çık karşıma, millet versin kararı. Yeni tutuklamalar, yeni operasyonlar, uzayan yargılamalar milleti daha fakir yapmaktan, Türkiye'yi dünyadan koparmaktan, bu ülkeyi bir felakete sürüklemekten başka bir işe asla yaramaz.